Merhaba, videoma hoş geldin. Bugün yepyeni ve uzun soluklu bir seriye başlıyoruz. Alien Legacy Challenge. Amacımız 5 nesil boyunca tamamen uzaylı kanına sahip bir aile oluşturmak olacak. Ve dünyayı sessizce ele geçirmeye çalışacağız. Tabii her şey planladığımız gibi giderse. Bu serüvende atasimimiz Elaro ile başlıyoruz. Kendisi tamamen bir insan ama bu uzaylı soyunu başlatacak kişi de o olacak. Yani ilk geceden işler çığırından çıkabilir onun için. Ya da belki birazcık da uğraşabilir. Bilmiyorum nasıl ilerleyeceğini. Şimdi Elaro'yu bir yakından tanıyalım. Kendisi geek bir sim. Yani uzay, teknoloji, bilim hepsi onun tutkusu. Saatlerce teleskop başında vakit geçirebilir. Elaro aynı zamanda loner bir sim. Yani yalnızlıktan hoşlanıyor. Sosyal ortamlardan pek hoşlanmıyor. Bu da insanlarla iletişim kurmamıza çok gerek kalmayacağını söylüyor bize. Belki de uzaylılarla daha iyi anlaşır zaten. Ve aynı zamanda genius, yani zeki bir sim. Zekası oldukça yüksek, sürekli bir şeyler düşünüyor ve çoğu da yıldızlarla ilgili. Aspiration olarak da ben koleksiyoncu aspiration'ını verdim. Bunda da ilginç gördüğü taş, böcek, fosil bu tarz şeyleri gözünden kaçırmayacak ve toplayacak. Yani uzaylı merakına uygun olduğunu düşündüm. Hem belki uzaya gittiğinde de bulduğu şeyleri dünyaya getirebilir böylece. Şimdi hazırsanız bir Elaro'nun evine geçelim. Bu arada kıyafetlerini de çok hızlıca göstereyim. Yani böyle gözümüze hitap etmesi açısından güzel bir şekilde giydirmeye çalıştım. Ama çok da uğraşmadım üzerinde açıkçası. Burası şehirden epey uzakta, kimsenin uğramadığı bir yer. Çünkü yalnızlık Elaro'ya çok iyi geliyor. Ayrıca teleskopunu kurup tüm gece gökyüzünü izleyebileceği sessiz ve karanlık bir ortam. Şimdi 5 nesilden bahsetmiştim. Hedefimiz 5 nesil. Birinci nesil atasimimiz Elaro, uzaylı genini dünyaya getirecek olan sim. Yani onun görevi bu. Ve aynı zamanda da bilimsel altyapıyı kurmuş olacak. Diğer nesillerimizin de kendine uygun görevleri olacak. Onlardan diğer videolarda bahsetmiş olacağım. Şöyle hızlıca bir evi gezdirmek istiyorum size. Gördüğünüz gibi oldukça küçük bir ev. Çünkü ben bu oyunda para hilesi kullanmak istemedim. 20 binle başlıyoruz biliyorsunuz ki oyuna. Bu evden sonra da 9.000 paramız kaldı. Yani Elaro bazı şeyleri para kazanarak karşılamak zorunda kalacak olabilir ileride. İlk hedef olarak onu işe sokmayı düşünmüyorum çünkü. Sonradan girebilir tabii ki. Evet, isterseniz oynanışa geçelim artık. Elaro acaba yalnız mıyız sorusunu hayatının merkezine koymuş bir sim. Yani insanlar onu pek fazla anlamamış ama o yalnız olmaktan zaten oldukça mutlu. Amacı sadece yıldızları izlemek değil, bir sinyal yakalamak ve bir temas kurmak istiyor tabii ki de. Biz de bu isteğini yerine getireceğiz ama onun için farklı planlarımız var. Sadece bundan haberi yok Elaro'nun. Nasıl karşılayacağını da asla bilmiyorum. Hep birlikte göreceğiz onu.
Şimdi ilk olarak ona bir teleskop almakla işe başlamak istiyorum. İlk aşama olarak ben bunu almak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü bana çok gerçekçi gelmiyor. Başlangıç olarak bu teleskopu alalım. Hem logic seviyesini belli bir seviyeye getirdikten sonra diğer teleskopu da alabiliriz. Hadi gel Elaro. Bir teleskopunla tanış bakalım. Elaro genelde gecelerini burada geçirecek ve gündüz de dinlenmeye, ev işlerine zaman ayıracak. Şimdilik bir teleskopuyla tanışmasını istedim tabii ben. Logic seviyemiz bir artsın. Ondan sonra bakalım kaç günde bize işaret gönderecek uzaylılar, kaç günde bizi kaçırma girişiminde bulunacaklar. Ben de bunu merak ediyorum. Bu arada daha önce hiç erkek bir simle oynamadım böyle bir şey. Kadın simim kaçırıldı. Tabii hamile kalamadı. Ama biz ata bir sim istediğimiz için, gen aktarımı istediğimiz için erkek bir simle oynuyoruz şu an. Elaro kaçırıldıktan sonra hamile kalabilir yani. Çok merak ediyorum nasıl olacağını, ben de ilk kez sizinle birlikte deneyimleyeceğim. O zaman hadi akşam olana kadar senin ihtiyaçlarına bir bakalım. Sonra akşam tekrardan gelirsin. Evet, gece oldu artık. İnternette şöyle okumuştum. Gece saatleri işte sabaha karşı yapılan aktivitelerde daha fazla oluyormuş uzaylı kaçırması. O yüzden bütün gecelerini burada geçirecek. Şimdi başladık. Şu anda Moongaze yapıyoruz. Logic seviyemize de bakalım. Şu an 3 seviyede. 7 seviyeden sonra bu arada farklı bir seçenek çıkıyordu. Onunla birlikte daha da kolaylaşacak bence işimiz. Derken meteorun ona yaklaştığını fark etti. O yüzden saklanması lazım. Çünkü bazen meteor geliyor ve ölüyor simler. Hiç istemiyorum bunu yaşamayı. <laughs> Evet, saklan sen orada. Kendini bir güvene al. Sonra yine bakarız, tamam mı? Zaten ben söylemeden kendisi geri dönüyor. Güzel. Evet, devam edelim Moongaze yapmaya. Biraz da Stargaze yapsın bakalım. Logic seviyemiz de artıyor. Aslında fokus olsa da evet, dediğim gibi oldu. Çok daha hızlı artacak şimdi bakın. Bayağı hızlı artıyor. Yani bu gece bir 7 seviye falan olursa eğer işimiz çok kolaylaşacak. İhtiyaçları da gayet iyi. Gündüz zaten giderdik bütün ihtiyaçlarını. Gel buraya, gitme. Moongaze yap. Odaklan biraz. Hadi. Başaracağız biz bu işi. Hadi. Sonra sana o büyük teleskoptan da alacağım. Hadi yine iyisin. <laughs> Güzel. 5 seviye olduk. Evet, yine hızlıca artıyor ve yağmur başladı. Ama bizim için hiç fark etmez. Yağmur, çamur, kar, dolu. <laughs> Biz burada durup bakacağız gökyüzüne. Bir sinyal bekleyeceğiz. Gündüz oldu ama ihtiyaç durumumuz fena olmadığı için ben gökyüzüne baktırmaya devam ediyorum. Hem böylece logic seviyemiz artıyor. Aynı zamanda fokus hala. Bunu değerlendirmek istedim. Çünkü hızlı bir şekilde level atlamak istiyorum.
Bu kaçırılma olayını da çok fazla uzatmamış <laughs> oluruz. Çünkü çok çok uzun sürdüğü olabiliyor yani, biliyorum. Evet, 6 olduk bile, çok iyi. Bakayım. Tamam. Artık bu gece devam ederiz. Sen yemeğini falan ye şimdi. Ve sakalları ne çabuk çıktı ya. Onu hiç anlamadım. Aslında sakallı değildi benim karakterim. Ama kötü değil, o yüzden ellemeyeceğim. Arkadaşlar, Elaro'nun ailesiyle ilişkisi hiçbir zaman iyi olmamış. O da artık kendi başına yaşamaya karar vermiş ve kendisine yeni bir aile kurmak istiyor. Tabii bu aileyi nasıl kuracağını şu anda tahmin edemiyor ama ben biliyorum. <laughs> Çok onun istediği şekilde olmayacak bence ama olsun. Bu duruma kolayca alışabilir diye düşünüyorum ben onu. Evet, ikinci gecemizdeyiz. Elaro hazır fokus olmuşken hemen gelsin. Bir Stargaze yap bakalım. Şöyle seviyemiz de açık dursun burada. Yine hızlıca artmaya devam ediyor. Çok iyi. Bu look'u da bayağı güzel duruyor bu arada. Çok sevdim ben. Hadi bu gece 7 level olmamız lazım. Odaklan. Çabuk ol. Gitme gitme. Stargaze yap bakalım biraz daha sırayla. Yine yağmur başladı. Ama olsun. <laughs> Sıkıntı değil bizim için. Hadi. Ve 7 level olduk. Çok iyi bu bizim için. Çünkü şimdi Search for the Truth yapabilecek. Yani gerçeği arama oluyor Türkçesi. Bunu seçtiğimizde sanırım daha fazla ihtimal var uzaylılar tarafından kaçırılmamızın. Hatta bence artık diğer teleskopu alabiliriz. Çünkü artık 7 level oldu. Şöyle şuraya koyacağım onu. Yani paramız gidecek biraz ama ne yapalım? Bu yola çıktık bir kere. Hem buradan topladığı örneklerle de para kazanabiliyoruz. Ona da hep birlikte bakmış oluruz. Hatta şuraya gel, Search for the Truth yap bakalım. Hem yağmurdan dolayı kendini kötü de hissetmezsin. Hadi gel. Fokus olduğunda ve teleskopu kullandığında bazı uzaydan örnekler alıp envanterine düşebiliyor. Bunları da sattığımızda bayağı bir para getiriyor bize. Mesela evet bak buldum. 105'miş. Bunu saklayacağım. Ne diye geçiyordu bunlar bir saniye? Ha, print olarak geçiyorlardı. Evet, 3 tane buldu şu an. Birini saklarız, birini de artık satarız. Tamam. Şimdi ihtiyaçlarına odaklansın. Gece yine devam edelim. Şimdi bulduğumuz örneği de şuraya bir asacağım. Asamadım. Üst kata bakalım. Şu duvara asabilirim. Evet, bakın nasıl bir şeymiş bir bakalım. Bunları da satayım. Bakın para kazanmaya başladık bile. Çok da güzel bir fotoğrafmış. Evet, kendi isteğiyle Observe the Sky yapmak istedi.
Tabii ki de engellemeyeceğim. Başla bakalım. Yağmur da bayağı yağıyor. Bu kadar mıydı? Gel ya. Gel, nereye gidiyorsun? Bak bakalım, biraz odaklan. Belki yağmurlu havayı seviyor olabilir uzaylılar. Evet, yine bir print buldu. Onu da satalım. Tamam. Biraz uyu hadi. Arkadaşlar Elaro uyuyordu. Ben onu uyandırmadım ama kendisi Stargaze yapmak için uyandı. Hemen gel bakalım, bu bir işaret olabilir. Çünkü aynı zamanda fokus olmuş. Belki bugün bir iz, bir sinyal yakalayabilirsin. Gel, gitme. Search for the truth yapalım. Arkadaşlar evet. Gerçekleşti. Şöyle bir dur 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 dur. Çok güzel. Yani saatlerdir teleskop başındaydık ama Elaro'yu aldılar sonunda. Yani bu kadar erken beklemiyordum. Ama plan düşündüğümden daha hızlı ilerliyor. Bu da oldukça güzel bir şey. Hadi bakalım Elaro, nasıl döneceksin dünyaya? Git bakalım. Bakın gidiyor. <laughs> Gitti. Şimdi onu bekleyeceğiz. Evet, Elaro sonunda döndü arkadaşlar. Elaro biraz karanlıktan korkmuş. Vlad isimli bir adamın onun adını söylediğini, onu çağırdığını duymuş falan, öyle bir şeyler diyor. Önemli değil pek fazla. Bakalım burada ne diyor? Bu muhteşem uzaylı teknolojisini görmek insanın aklını başından alıyor. Senin üzerinde kullanılsa bile demiş Elaro. Okey, peki. Nasıl hissediyorsun kendini Elaro? Amacımıza ulaşabildik mi? <laughs> Bakıyorum. Var mı bir şeyler? Ne bu? Karanlıktan korkacak şimdi biraz. Okey. Şimdi burada hamilelik testi yapılabildiğini sanmıyorum. Aynen. Nasıl anlayacağız biz senin hamile olup olmadığını? Ya uyu bakalım biraz. Anlarız herhalde. Ya da hile mi kullansam? Şuradan. <laughs> Bir saniye. Evet, hamileyiz arkadaşlar. <laughs> Şu an Elaro tabii ki de hamile kalarak dönmüş uzaydan. Mükemmel. Başarılı bir sonuç oldu bizim için. Gerçekten çok mutluyum şu anda. Çünkü ilkinde olmaya da bilirdi. <laughs> Süper. Uyansın. Bir kendisini nasıl hissedecek? Bir ihtiyaçlarını giderelim. Çok heyecanlıyım çünkü ilk kez bir erkek simim hamile kaldı arkadaşlar. <laughs> Nasıl tepki vereceğini falan aşırı merak ediyorum. Yesene.
Ew. Mackin.
Nasıl hissediyorsun kendini? Uzaylılar tarafından hamile kaldın. <laughs>
Ah,
Hala Observe the Sky yapmak istiyor ya. Bakın. Bakın bir şeyler oluyor. Bakın bakın bakın. Karnını falan tuttu. Dur git bakalım. Biraz seni izleyeceğim bugün. Evet bakın ne çıktı. Değişik bir karın ağrısı varmış. Belki de yediği bir şeyden dolayıdır diye <laughs> düşünüyor. Ama bence öyle değil. Ve senin göbeğin mi çıktı? Bir saniye. Senin göbeğin mi çıktı? <laughs> Ya sürekli biri çöpümüzü karıştırıp duruyor ya. Şimdi bebek olana kadar şöyle bir şey yaptıracağım. Birazcık Moongaze falan yapsın. Topladığı örnekleri de satalım ki paramız artsın. Çünkü şu an çok az. Bütün gece yapsın bakalım. Evet, paramız arttı biraz. Tabii yine tuvaleti geldi Elaro'nun normal olarak ve acıktı. <laughs> Ve karnına bakın. Tüm gece sadece şurada durdu. Karın büyüklüğüne bakın. <laughs> Musluğu bozuldu ama ona tamir ettiremeyeceğim şu anda. Çünkü yani şu hale bir bakın. <laughs> Çok yorulmaya falan başladı. Yine kendisi Observe the Sky yapmaya geldi. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir şey oluyor. Ne oluyor? Bakın. Artık geliyor bence bebek. Sürekli fokus olup şu teleskopa gidiyor. Artık bu da bebeğin bir etkisi nedir bilmiyorum. Ama sürekli gökyüzüne bakmayı istiyor. Belki de bebek annesine falan bakıyordur yani, olabilir. Ve evet, doğumumuz başladı. Ne yapacak acaba? Şu an burayı temizliyor. Doğumum başladı Elaro. Evet, artık her neyse gelmek üzere diyor. Kendisini çok rahatsız hissediyor. Bakın. Acı çekiyor zaten. Kıyamam ya. Bizim kurbanımız Elaro. Acaba bebek şeyi almama gerek var mı? Ama bence direkt kendisi doğurur diye düşünüyorum ya. Çok gerek olduğunu sanmıyorum. Yani hastaneye falan da gidebildiğini düşünmüyorum. Aa yo, hastaneye gidebiliyor. Ama biz bu bebeği gizli tutmak istiyoruz sonuçta. O yüzden sen evde doğum yapacaksın. <laughs> Yani bebeğin gelmesini bekleyeceğiz biraz. Evet, bebek geliyor arkadaşlar. Bebek geliyor. Bir saniye, bir saniye. Bu anı ölümsüzleştirmezsem <laughs> asla rahat edemem. Bakıyoruz bebeğimize. Hadi bakalım ne renk geliyor? Ne renk geliyor? Hadi. <laughs> Evet.
Evet, it's a boy. Erkek geldi. İsim hiç düşünmedim biliyor musunuz? Babasının ismi Elaro. Yani tamamen uydurduğum bir şey. Soy isimleri Star, Yıldız. Sen de ne olabilirsin? Kozmos falan mı yapsak? Güzel gibi. Kozmos olsun o zaman. Yani bu serinin ilk gerçek uzaylı bebeği Kozmos Star. Bu çocuk bütün uzaylı neslin temelini oluşturacak arkadaşlar. Bizim için oldukça önemli bir karakter. İsmimiz güzel oldu bence. Hadi görelim seni bir de. Bakın beşiği farklı arkadaşlar. Uzaylı beşiği. Hadi doğur. Bakın. Mor mu mavi mi bu? Çok garip. Aa, çok tatlı. Aşırı tatlı. Şuna bakın. İnanılmaz tatlı değil mi? Bakın. Çok şeker değiller mi? Arkadaşlar bizim Elaro'ya bir iş ayarlamamız lazım ama bunu bir dahaki bölümde yapmayı düşünüyorum.
Nuyap
Sonuçta bebek bakmak ucuz değil.
Nuyap Fuinu.
Ve serimizin ilk bölümünün sonuna geliyoruz.
Shusha Shusha.
Daha çok başındayız ama şimdiden olaylar bence heyecanlı bir şekilde ilerliyor.
Maparu.
Yani ben oldukça keyif aldım oynamaktan.
Urizap Nubu.
Siz izlerken umarım keyif almışsınızdır. Evet, biz bebişe bakarak kapanışımızı yapalım o zaman. Alien Legacy Challenge'ın ilk bölümü böyleydi. Daha yolun çok başındayız ama şimdiden olaylar kontrolden çıkmaya başladı <laughs> bence. Tek başına bir baba bakalım bu uzaylı çocuğu nasıl büyütecek, insanlardan nasıl gizleyecek bu çocuğu, Kozmos'u, ismi Kozmos. Göreceğiz hep birlikte. Kozmos'un geleceği nasıl olacak? O nasıl bir yön belirleyecek kendine? Bunları da bir dahaki bölümde öğreneceğiz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like bırakmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.